Bu şartlarda tabii iktidarın tablosu bu bize sunduğu. Muhalefet de bir masa şeyinde, müzakeresinde bir şeyde Millet İttifakı'nda seçim hesapları.
Çok yakında inşallah altı lider bir araya geleceğiz.
Muhalefetin tek gündemi kimin nereye, hangi sırayla oturacağı. Boy sırasına göre mi, yaş sırasına göre mi bir türlü karar veremiyorlar.
Oturma düzeni belli mi?
Belli tabii, normalde bir yuvarlak masanın etrafında hep birlikte oturacağız.
Harika.
Cumhurbaşkanı Erdoğan oturma düzenine karar veremiyorlar diyerek hedef almıştı. Kılıçdaroğlu güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş için hazırlık yapan 6 muhalefet partisi liderinin bir araya geldiğinde nasıl oturacağını ilk kez yuvarlak masa etrafında diyerek açıkladı.
Sistem konusunda görüş birliğine varan bir metnin altına imza atan partiler.
Ama bu Millet İttifakı diyemiyoruz buna.
Daha diyemiyoruz çünkü daha henüz ortada ittifak oluşturacak böyle bir süreç de yok. Seçim kararı alınmadığı için şimdilik ön hazırlık yapılıyor. Bütün bu çalışmalar sonra Millet İttifakı'na evrilebilir.
Bugün ele aldığımız konular arasında parlamenter sistem üzerine yapılan altı partinin yürüttüğü çalışma vardı. Bundan sonra bu konularda ve bu partiler arasındaki işbirliği bağlamında nasıl adımlar atılması gerektiği konusunda istişarelerde bulunduk.
Davutoğlu Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nu ziyaret etti. Bir gün önce de Kılıçdaroğlu. Sistem değişikliği metni hazır, liderlerin masasında ama muhalefet seçim sonrası iktidar değişirse geçiş süreci nasıl olacak? Bürokrasiden ekonomiye, toplumsal kesimlerin taleplerine, her konuda neler yapılacağı görüşmelerine de yakında başlayacak. Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusunuysa bugünden gündeme almıyor.
Bu kadar ekonomi var, mutfaklarda yangın var. Şimdi kalkıp da kim aday olacak onun tartışmasını yapmak doğru değil.
Kılıçdaroğlu TV100'de gazeteci Kerem Kırçuval'ın sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için anketlerde adı geçen İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları için de kapıyı bir kez daha kapattı.
Bir 5 yıllık süreyi dolduracaklar. Halkın ikinci seçimde takdir belgelerini alacaklar. Ellerindeki bir belgeyle, ruhsatla o zaman halkın önüne çıkacaklar.
Ve İyi Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun biz olmazsak CHP sağdan ne kadar oy alabiliyor çıkışı. CHP lideri Millet İttifakı'nda bir çatlak yok dedi.
Milletvekilleri elbette yani kendi görüşlerini söylerler. Biz saygı duyarız yani her görüşe. Kimse kimseye mahkum değildir, mecbur değildir. Burada önemli olan genel başkanların konuşmalarıdır zaten.
Bugün artık mümkün olan tek ittifak milletin vicdanıyla olandır. Türk milletinin. Bu kadar zor mu bir gelecek projesi hayal etmek? Bu kadar zor mu ya? İnsan ne kadar meraklanır yani. Bir şey çıkmıyor, anlamıyorum. Mesela niye her yavrumuzun bir buzağısı, bir keçisi, bir kuzusu yok, öyle bir proje yok, ne bileyim, gelmez mi bunlar? Olacak denemez mi yani? Neyse.